Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda benzinli testerelerde yağlı benzin kullanımı, onu anlatacağım. Yağ kullanımı ne kadar olacak? Bu arkadaşımız daha bunu yeni almış, dün almış. Bugün motorunu indirmiş. Neden indirmiş? Görüyorsunuz, yağ koymamış. Verdiği yağı yağ yerine koymuş. Kırmızı yağı. Sıfır stil. İkinci gününde, yani stil değil ne olursa olsun bu. Yağsız benzin koyulduğu vakit bu motorlar, evet görüyorsunuz çiziklere. Motorları yersiniz, indirirsiniz. Bu arkadaşımız da öyle yapmış. Geçmiş olsun ya. Biz de çocuk çoluk besliyoruz. <laughs> Biz de yapacağız, tamir edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Ha, bizden almamış. Tarım kredilerden almış. Tarım kredi adamla bilmez işte, seni böyle zarara sokar. Maksat mal satmak değil arkadaşlar. Maksat müşteriye kullanımını anlatmak. Müşterinin arkasında durmak. Yağını, tuzunu, abi benzini getir karıştırıverem deyip yollamak işte. Hani bir laf vardır ya, acemi katır kapı önünde iki yükü endirir diye. Bu işte öyle olmuş yani. Vatan sağ olsun, yapacak bir şey yok. Değerlendireceğiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Her şeyi diyeyim. Stil yağlarda 25 gram koyabilirsiniz. 30 da atın. Üstünde bazılarında 20 gram yazıyor litreye de. Ama diğer ucuz yağlarda 50, 60, 70. Yağın potansiyeline göre atın. Ha, bazı ustalar şimdi benim hemen yorum yapıyorlar da. Her yiğidin yoğurt yiyişi vardır. Bize sen bu işi anlamıyorsun diyorlar da biz bu işi 15 senedir yapıyoruz. Allah'a şükür de işimizden herkes memnun. Ha, olabilir eksiklerimiz. Herkesin çalışma tarzı, işleyiş tarzı da farklı olabilir. Ona da sözümüz yok. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.